Bu güzel. Zaten bu izlesin.
Ile birlikte aynı odada kalıyor. Yüksek topuklu ayakkabı ve sarı bir elbise görüyoruz. Muhtemelen kız arkadaşıyla yaşayan kişi o.
Şurada bir şey. Tamam.
Seçil ve Pelin'in odalarına bakın. Bu kızlardan biri kardeşiyle birlikte aynı odada kalıyor. Kardeşi olan kız hangisi olabilir?
Gibi. He. Bu
Seçil'in odasında bir ranza olduğuna göre kardeşi olan kişi muhtemelen o. Bu iki kişiden biri evinde kedi
ne Bakayım. Ha, görünmüyor.
diyebilir misiniz?
Ne? Sen bunu
Seçil'in odasında bir ranza olduğuna göre kardeşi olan kişi muhtemelen o. Bu iki kişiden biri evinde kedi besliyor. Hangisi olduğunu söyleyebilir misiniz?
bu bir pati izi var. Hayır, kedi fotoğrafı var.
Sağdaki kişi. Duvarın alt kısmına bakarsanız kedinin bıraktığı izi görebilirsiniz.
Evet.
Şimdi size birkaç resim göstereceğim. Sizin göreviniz bu görsellerdeki mantık hatasını bulmak. Hazır mısınız? İlkiyle başlıyoruz.
Müslüman. Bu mantıklı bir şey.
Hava açık ve güneşli olmasına rağmen develerin gölgesi yok. İşte ikinci resim. Buradaki mantık hatası nedir?
Bilmiyorum.
Binanın üzerindeki bayrağa ve dışarıdaki ağaçlara bakın. Görünüşe bakılırsa rüzgar iki farklı yöne doğru esiyor. Bu hiç mantıklı değil. Bu seferki oldukça kolay. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu çıkarmıyor gördü.
Aynadaki yansıma hatalı.
Ama bu
Biraz daha küçük detaylara dikkat etme zamanınız geldi. Buradaki mantık hatası nedir?
çok çöpçü ne işi var?
Otobüsün kapısı yok.
Ne?
Bu fotoğraftaki mantık hatası ne olabilir?
Ne bileyim. Bu saat ötesi.
Saate baksanıza. Kış mevsiminde bu saatte gün batımı yaşanmaz. Emel ormanda yürümektedir. Fakat kaybolur ve bir cadının kulübesine rastlar. İçeri girer ve yardım ister. Cadı ve kedinin bir misafiri vardır.
Ha, ben bunu söyleyebiliriz.
Cadının torunu ziyarete gelmiştir.
O.
Küçük çocuk Emel'in bilmece çözme konusundaki yeteneğini hissetmiş ve ona bir bilmece sormaya karar vermiştir. Eline bir tişört alıp üzerinde iki tane delik açar. Ardından bilmeceyi sorar. Bu tişörtte kaç delik var?
2. Çok olamaz.
8. İki delik açıldığı için önlü arkalı toplamda 4 yeni delik açılmıştır.
Ya?
Bunların haricinde kollarda 2 delik, baş kısmında bir delik ve alt kısımda bir delik vardır.
Oo,
Miray hafta içi her gün işe giderken yolda elma yer. Bir keresinde bir kadının çiçek sattığını fark eder. Kadın adama bir buket verir ve ton balıklı sandviç der.
Hı.
Aynı kadın ertesi gün başka bir müşterisine yoğurt, diğer gün başka birine yumurta demiştir. Miray'ın içini bir merak kaplar ve kadından bir buket çiçek almak için yanına gider. Kadın ona dönüp elma der. Çiçekçinin tuhaf yeteneği nedir?
Mesela ya.
Kadın her zaman müşterilerinin son yediği şeyi bilmiştir. Rhonda ve Lucy Las Vegas'a Joy'un ninesinin evine doğru yola çıkıyorlar.
Çok iyi. Hı?
Ancak art arda yanlış evlere giriyorlar.
Hı.
İlk evde bu yaşlı kadınla karşılaşıyorlar, ikincide ise bunu görüyorlar. Hangi yaşlı kadının tehlikeli olduğunu bulabilir misiniz?
Böyle şey değil. Belli ya. Bu çocuk 16. Şey ya. Hı.
Cevap ikinci olandı. İlk kadın bir Cadılar Bayramı için hazırlık yaparken ikincisi bir şeyler çeviriyordu.
Evet.
Kızlar yerel Cadılar Bayramı partisine gidiyorlar. Parti sahibi onları şifresiz içeriye almak istemiyor. Ancak bizim kızlar şifreyi bilmiyor. Neyse ki kadın kostümlerini beğendiği için onlara bir ipucu veriyor.
Tamam.
Midye yerim, okyanusta yaşar ve yavaş hareket ederim. 5 kolum vardır. Ben neyim? Joy, Rhonda, Lily ve Lucy hızlıca cevabı verip içeri giriyor. Sizce şifre ne olabilir?
Hmm. Altı. Aa, doğru. Bu mu? Öyle bir şey.
Cevap deniz yıldızı olacaktı.
3, 4, 6 önce bir
Joy makyajını silmek için bir duş almaya gidiyor.
Hı, tamam.
Ancak birisi duş başlığına boya döktüğü için su yeşile dönüyor. Bunun üzerine Joy, Lucy, Rhonda ve Lily'yi sorguluyor. Çamaşırlarımı yıkayıp biraz kivi reçeli yapmaya gitmiştim. Üzgünüm, gitmem lazım yoksa ocakta yanabilir, diyor Lucy. Lily, sen girmeden hemen önce duş aldım ve saçlarımı yıkadım. Ne oldu? Neden böyle yemyeşilsin? Diyor. Rhonda ise geometri sınavıma çalışıyorum. Biraz sessiz olabilir misin lütfen? Diyor. Joy'a bu şakayı kim yapmış olabilir?
Bundan sonra ne bileyim.
Lily saçlarını az önce yıkadığını söylemişti ancak saçları kuru ve örgü içindeydi. Ayrıca bornozunun altında da bir elbise vardı. Oldukça şüphe çekici bir kıyafet. Lily kalıp Joy ile ilgilenmeye karar veriyor. Bu sırada Rhonda, Lucy'ye beraber teyzesi Vera'ya gitmeyi teklif ediyor. Vera, çeşitli iksirleri olan bir büyücü dükkanı işletiyor. Vera, Joy'un başına gelenleri duyunca, peki şifalı bir içecek yapmak için 3 malzemeye ihtiyacım var. İlki şu, bana gelen ilhama göre kırmızı gördüğünüzde devam edip yeşil görünce durun. Malzemeyi tahmin edebilir misiniz?
Neden?
Cevap karpuz olacaktı. Mark kapıdan içeri giriyor. Sağ elini duvara koyup yürümeye başlıyor. Kahvaltı zamanı gelmiş gibi duruyor. Mark masaya yaklaşıyor. Önünde 3 elma olmasına rağmen sadece birisi yenebilir, diğerleri zehirlidir. Ne yazık ki Mark kahvaltıyı kaçırmamalıdır. Bu durumda Mark hangi elmayı yemeli? Bakın, bu elmada bir kurtçuk var. Bu meyvenin zehirsiz olduğunu ve rahatlıkla yenebileceğini gösterir. Bir süre sonra Mark büyük ve eski bir kaleye denk geliyor. İçeriye girip orada neler olduğunu görmesi gerekiyor. Kapıya yaklaşıyor ancak kilitli olduğunu görüyor. Açmak içinse bir şifre gerekiyor. Burada bir dizi sayı duruyor. Ona 4 sayı daha eklenmesi gerekiyor. Bunların hangi sayılar olduğunu bulabilir misiniz? 1 artı 3 4'tür. 3 artı 4 ise 7 eder. 4 artı 7 de 11'dir. Sonra 7 artı 11 yani 18 gelir. Dolayısıyla sıradaki rakamlar 2 ve 9 olur. Yani 29. Çünkü bu 11 ile 18'in toplamıdır. Son olarak 18 artı 29 da 47'dir. Bu da 4 ve 7'yi verir. Bu durumda şifre 2947'dir. Evet, doğru cevap bu. Kilitten sesi gelip açılıyor ve Mark karanlık tozlu bir koridora giriyor. Mark üstünde bolca sapak olan uzun bir koridor görüyor. Burada yapması gereken şey hangi dönüşe gireceğine karar vermek gibi duruyor. O kadar da zor olmasa gerek. Elemanımız aslında duvarları resimlerle süslü bir sanat galerisinde. Her dönüşte de iki resim görebiliyor. Mark'ın tek yapması gereken şey orijinal resimleri takip etmek. Ancak doğrusunu bulmak için yardımınıza ihtiyacı olabilir. Peki, işte ilki geliyor. Orijinal olan hangisi? İki resim de Van Gogh'un Yıldızlı Gecesi gibi duruyor. Ama bakın, bunlardan birinde gökte birkaç tane uçak var. Van Gogh bunu çizmiş olamaz. Dolayısıyla bir çeşit kopya olmalı. Buysa diğer taraftan gitmesinin Mark için çok daha iyi olacağı anlamına geliyor. Yeni bir dönemeç ve yeni bir tercih. Bu sefer de Johannes Vermeer'in İnci Küpeli Kızı çıkıyor. Hangisi orijinal eserdir?
Gerçek şaheserdeki kızın bir burun piercingi olduğunu sanmıyorum. Yani sağdaki resim kesinlikle sahte olmalı ve Mark sola dönmeli.
Yok da gidiyorum. Gidiyorum adam doğruydu. Yine.
Bunu bilmiyor olamazsınız. Leonardo da Vinci'den Mona Lisa. Ancak bu resimlerden birisinde ciddi sıkıntılar var. Farkı bulabilir misiniz?
Bir tane. Bir tane. Farklı. Nerede?
Bakın sağdaki resimde kadının arkasındaki yolda birkaç tane araba olduğunu görebilirsiniz. Bence Mark sola dönmeli.
Yeter. Tamam tamam. Hadi. Ne ya sıkıldım.
Bu da Salvador Dali'den Belleğin Azmi. Hangi resim bir kopya? Kopya olan soldaki. Erimiş modern bir akıllı telefonun buraya ait olduğunu sanmıyorum.
5 kişi devasa bir salonda uyanır. Hiçbiri kim olduğunu veya oraya nasıl geldiğini hatırlamamaktadır. Kapalı, dev gibi bir kapı görürler. Odada etraflarına bakındıklarında ise garip bir şey fark ederler. Ne fark etmişlerdi? Bu küçük heykelleri odanın etrafında saklı durmaktadırlar. Odada 5 kişi vardır ancak 6 heykelcik bulurlar. Bu anahtar olmalı der adamlardan biri. Hangi heykelciğin farklı olduğunu bulmalıyız.
Video.
Hangisi olduğunu tahmin edebilir misiniz? Cevap buydu. Gözleri diğerlerinin gözlerinden farklı. Farklı heykelciği anahtar olarak kullandıklarında kapı açılır ve herkes sonraki odaya girer. Come on! Ancak heykelcikleri anahtar olarak kullanmayı öneren adam etrafına bakındığında orada yalnız olduğunu görür. Önünde aniden bir hayalet kadın belirir. Çıkabilmek istiyorsanız her biriniz benim bilmecelerimi çözmelisiniz der. Ancak başarmanıza imkan bile yok. <laughs> Deyip kaybolur. Adam odayı gözden geçirir. Garip bir sembol ve masa üstünde de bir parola çözücü bulur. Diğer 9 sembolü bulabilir misiniz? İşte 10 sembolün tamamı bunlardır.
Evet. Gördü.
Adam parola çözücüyü kullanarak mesajı çözmeye başlar. Mesajı siz açığa çıkarabilir misiniz?
A A A A A A, bu da E bu.
Mesajda 52. sayfa yazmaktadır. Adam masada duran kitabı açar. 52. sayfada kadim bir dilde yazılmış bir bilmece vardır. Bana sahipsen beni paylaşmak istersin. Beni paylaşırsan bana sahip değilsin. Ben neyim? Adam cevabı anında bulur. Siz de bulabilir misiniz?
Hayır. Ne ya?
Cevap sırdır.
Ne?
Adam kadim dilde yazılmış bu bilmeceyi okuyabildiğine şaşırmıştır. Cevap da kapının parolasıdır. O da cevabı yazar ve kapı açılır.
Bir.
Bir anda bir detayı hatırlar. Adı Thomas'tır. Bir dil bilimci ve kriptologdur.
Peki.
Bu sırada bir başka odada genç bir adam kendisini içi bitki dolu özel bir yerde bulur. Masanın üstünde 3 çiçek vardır. Kötü kötü kıkırdamaktadırlar. Üzerlerindeki notta yalancı çiçekler yazmaktadır.
Evet.
İlk çiçek, buradan asla çıkamayacaksın. Bizden de asla kurtulamayacaksın. Vazgeçsene şimdiden der. İkincisi de bizden nasıl kurtulabileceğini hatırlamıyorum. Konuşmak istersin. Cevap sırdır.
Nerede?
Adam kadim dilde yazılmış bu bir dil bilimci ve kriptologdur.
Tabii ki doğru.
Bu sırada bir başka odada genç bir adam kendisini içi bitki dolu özel bir yerde bulur. Masanın üstünde 3 çiçek vardır. Kötü kötü kıkırdamaktadırlar. Üzerlerindeki notta yalancı çiçekler yazmaktadır. İlk çiçek, buradan asla çıkamayacaksın. Bizden de asla kurtulamayacaksın.
Ya benim
Vazgeçsene şimdiden der. İkincisi de bizden nasıl kurtulabileceğini hatırlamıyorum. Ya bizi keserek ya da kökümüzden sökerek der. Üçüncüsü ise kökümüzden sökmek de koparmak da uygun yollardır der. Sizce adam ne yapmalıdır? Çiçekleri kesmek mi, köklerinden sökmek mi yoksa koparmak mı doğrudur?
Nerede?
Koparmak doğru cevaptır. Bu çiçekler yalnızca yalan söyler.
Evet.
Dolayısıyla sözlerinden yapabileceğimiz çıkarımlar şunlardır.
Şöyle
1. Onlardan kurtulmanın bir yolu vardır. 2. Bu ne kesmek ne de kökünden sökmektir. 3. Onlardan kurtulmanın tek yolu vardır. Kalan tek yol onları koparmaktır. Adam çiçekleri koparır, ardından taç yapraklarının altında parıldayan harfler olduğunu fark eder. Cevap için harflerin bir araya getirilmesi gerekmektedir.
S H S K S
Cevap nedir?
Bulunması gereken kelime sepettir.
Ne?
Adam sepeti kontrol eder ve altında katlanmış bir not bulur.
Ne?
Notu açar ve şu bilmeceyi görür. Bir gölette üstünde arıların uçuştuğu birkaç tane çiçek vardır.
Hı hı.
Birazdan duyacağınız bilgilerin doğru olduğunu kabul edersek burada kaç çiçek ve arı vardır?
Hmm.
1. Her arı bir çiçeğe konarsa bir arıya çiçek kalmaz.
Okay.
2. İki arı bir çiçeği paylaşırsa bir çiçek boşta kalır. Adamın bu bilmeceyi çözmesine yardımcı olabilir misiniz? Gölette 4 arı ve 3 çiçek vardır. Masada aniden bir ayçiçeği belirir. Adam bunu bir anahtar olarak kullanır ve kapı açılır. Ardından hafızası canlanır. İsmi John'dur ve bir bahçıvandır. Bir başka odada bir kadın kendisini güzel kristaller ve değerli taşlarla çevrili halde bulur. Duvarda çeşitli taşların isim ve resimlerinin yer aldığı bir tablo vardır.
Evet.
Bazı taşlar bu bilmecelerin cevaplarıdır.
Hmm.
1. Gelmiş geçmiş bütün krallar ve kraliçelerin benim mor rengime hayran olduğunu biliyor muydun? 2. Benim ismim su gibidir. Ben de deniz kadar maviyimdir. Benim kim olduğumu ve hangi resmin bana ait olduğunu bulabilir misin? 3. Hey, benim evim sudur. Beni teller halinde ve bir kabuk içinde bulabilirsiniz. 4. Beni çok iyi tanırsınız. Hadi bakalım, heyecanlanın. Ben içinde bir büyücünün yaşadığı şehri yaptım. 5. Adım tehlikeli gelebilir ama lütfen korkmayın. Bir kedi gibi çizgi çizgiyim ve ismimi de onların bakışlarından alırım. Bilmecelerle taşları birbiriyle eşleştirebilir misiniz?
Bir şey yapamadım arkadaşlar. Bilmiyorum.
Doğru cevaplar şöyle olacak. 1. Ametist. 2. Mavi zümrüt. 3. İnci. 4. Zümrüt. 5. Kedi gözü. Kadın bazı sesler duyar ve masadaki kutunun açıldığını fark eder.
Evet.
Kutuya yaklaşır ve sıradaki bilmeceyi okur. Kraliçe krala gidip nedimesi hakkında şikayette bulunur. Sabah olunca kraliçe ametist kolyesini güneşten korumak için bir mücevher kutusuna yerleştirir. Bu taş tabii ki güneşte solar.
Görüyorum şu an.
Oğlum 42 oldu.
Ayakkabı. Bir ayakkabı fark etmedi. Kafam kırıldı.
Oğlum. Tamam. 42.
Joseph, buraya geldim çünkü haberlerim var.
Çok fark ediyor ama iki.
Bir zamanlar bir kız bulmuştum.
Abi 42 yükselirse her türlü daha iyi saldırı var.
Bütün akşam kafasındaki ardından
Savunmada 42'likler daha iyi. Savunma.
nehirde bulunmuş. Kimlik düşmesi için yardıma ihtiyaçları var.
Anne. Komikte özellikle ya. Dodo diyor dede.
Motor Rekon Company. Abi bak aslında siz Rekon Company önem vermiyorsunuz ama çok önemli Rekon Company. Bak ne biliyor musun? Bak sağ
Ne?
Kraliçe de gününü kütüphanede kitap okuyarak geçirir. Bir noktada da pencereden bakıp Nedimesini görür.
Fotoğraf ne ya?
Kraliçenin kolyesini takmış, bahçede oturmaktadır.
Rekon Company
Nedime ağlamaya başlar ve bunun doğru olmadığını söyler. Kraliçesinin eşyalarını asla çalmayacağını söyler. Kral mücevher kutusunu açıp kolyenin hala orada olduğunu görür. Burada kim yalan söylemektedir?
Tabii ki. Bu tabii ki.
Kadın kısa bir sürede Nedime'nin yalan söylediğini anlar. Amatist'in önceye kıyasla ne kadar sönük olduğunu görüyor musunuz?
Yani
Kadın bilmeceyi çözer. Mücevher kutusunun altında 3 değerli taş belirir. Sarı yakut, lal taşı ve İskender taşı. Orada bir de not belirir ve üstünde taşların ağırlığını bir tartı kullanmadan tahmin et. Bu bilmece sana yardımcı olacak yazmaktadır. Taşların
abi İtalya olsaydı ben
Şimdi aman bu nasıl oldu?
ağırlıklarını tahmin edebilir misiniz?
Bu.
Sarı yakut 280 gram, lal taşı 114 gram ve İskender taşı 57 gram ağırlığındadır.
Bu.
Kadın aniden bir şey hatırlar. Adı Melisa'dır. Bir kuyumcudur ve kristal toplamaktadır. Sanatçı parkta yürüdüğü sırada aniden yağmur bastırdı. Ne yazık ki yanında başını koruyacak ne bir şapka ne de bir şemsiye vardı. Ayrıca yağmur çok şiddetli yağıyordu ve bu yüzden bir ağacın altına da saklanamıyordu. Lakin gelin görün ki başındaki tek bir saç teli bile ıslanmamıştı. Bu nasıl mümkün olabilir?
Tabii orada var, bazı
Sanatçı geldi.
Ha gitti.
Tamamdır, dedektif bilmecelerimize geri dönüyoruz. Rıza piyangodan 1 milyon lira kazandı.
Oha.
Ama bundan karısı da dahil hiç kimseye bahsetmemeye karar verdi.
Niye?
Parayı eve getirdi ve bir tablonun arkasında duran gizli kasasına koydu. Fakat ertesi gün olduğunda para yerinde yoktu. Polis sorgulamak için bütün şüphelileri çağırdı. Rıza'nın karısı Emel, sabah biraz temizlik yapmak için kocamın çalışma odasına girdim. Kasa o sırada açıktı ve içinde hiçbir şey yoktu dedi. Rıza'nın iş ortağı Cem, zavallı Rıza, o hep piyangoyu kazanmak isterdi. Dün bütün gün evdeydim ve televizyon seyrettim dedi. Rıza'nın arkadaşı Mert ise, dün gece spor salonundaydım. Sonra da eve döndüm. Biri bunu neden yapar inanın anlamıyorum diye cevap verdi. Sorguları bitince polis hırsızı tutukladı. Sizce hırsızlığı içlerinden hangisi yapmış olabilir?
Ama
Paraları çalan kişi Rıza'nın iş ortağıydı. Rıza piyangoyu kazandığını hiç kimseye söylememişti. Rıza'nın karısı odaya girdiği zaman kasayı açık bulmuştu ama içinde ne olduğunu bilmiyordu. Melike artistik patinaj şampiyonasına katılıyordu. Yarışmanın en iddialı katılımcılarından biriydi. Zaten birçok kişi de onun kazanacağına inanıyordu. Isınma turlarının bitmesiyle birlikte bütün katılımcılar gösterilerine hazırlanmaya başladı. Melike ilk sıradaydı. Muhteşem bir performans sergiledi. Fakat birdenbire ayağa takılıp düştü ve bacağını kırdı. Buysa devam etmesini imkansız hale getirdi. Bunun üzerine bir soruşturma başlatıldı ve birinin Melike'nin patenlerini sabote ettiği ortaya çıktı. Polis 3 şüpheliyi sorguladı. Ayşe, ben bir şey yapmadım ama Ceren'i ve Eda'yı Melike'nin gösterisinden önce soyunma odasından çıkarken görmüştüm. Eminim ki patenini onlar mahvetti dedi. Ceren, evet eşyalarımı almak için soyunma odasına girdiğim doğru ama Eda'yı orada görmedim dedi. Eda ise evet doğru çünkü sıram gelene kadar spor salonunda alıştırma yapıyordum. Ayrıca Ayşe yalan söylüyor, ben onu soyunma odasında gördüm diye anlattı. Sizce içlerinden hangisi yalan söylüyor?
Bu ya. Bu ya tabii.
Yalan söyleyen kişi Eda, spor salonunda çalışıyor olamazdı çünkü yarışmanın başlamasıyla birlikte ısınma süresi bitmişti. İşte olay şöyle gerçekleşti. Eda soyunma odasına girdi ve Melike'nin patenlerini sabote etti. Bundan bir süre sonra da soyunma odasına Ceren girdi. Ayşe'nin gördüğü şey de buydu. Canan kendisini gizli gizli takip eden birinin olduğundan korkuyordu. Bu yüzden polise kendisinin ve arkadaşlarının bazı fotoğraflarını götürdü ve polis suçluyu hemen bulmayı başardı. Peki Canan'ın gizli takipçisi kim olabilir? O kişi arkadaşı Murat'tı. Bakın bütün fotoğraflarda olan tek kişi o. Hatta bazı fotoğraflarda kimliğini gizlemeye çalıştığı da görülüyor. Yapılan soruşturmada şüphelinin suçunu ispatlamaya yetecek kadar kanıt O kişi arkadaşı Murat'tı. Bakın bütün fotoğraflarda olan tek kişi o. Hatta bazı fotoğraflarda kimliğini gizlemeye çalıştığı da görülüyor. Yapılan soruşturmada şüphelinin suçunu ispatlamaya yetecek kadar kanıt bulunamamıştı. Bunun üzerine komiser Remzi şüphelinin evini araştırmaya karar verdi. Orada ipucu bulmayı umuyordu. Gerçekten de bir şey bulmayı başardı. Evde gizli bir oda olduğunu keşfetti. Lakin odanın şifreli bir kilidi vardı. Üstünde de cadde kelimesi yazılmıştı. Şifrenin ne olduğunu bulabilir misiniz?
Cade. Cade ne lan?
Bu ne işte?
31.556.
Yok.
Şifre kelimedeki harflerin alfabedeki sırasından oluşuyordu. Kapı şüphelinin evindeki gizli çalışma odasına açıldı. İlk bakışta içeride olağan dışı bir şey görünmüyordu.
Ya
Ortada bir masa ve üstünde de bir kitap vardı. Bunların yanı sıra birkaç tozlu mobilya ve duvardaki bir resimden başka bir şey yoktu. Komiser resmi inceledi ve arkasında 3 haneli bir şifresi olan bir kasa buldu. Kasanın yanında ipucu veren bir not vardı. S 270 S7 8. Komiserin daha sonra ne yapması gerektiğini tahmin edebilir misiniz?
Ya diyor.
Komiser notun sayfa 270 satır 7-8 anlamına geldiğini fark etti. Bu durumda masadaki kitabı kontrol etmesi gerekiyor.
Abi aklıma şey yapamıyorum.
Komiser sayfa 270'i açtı ve ona lazım olan satırları buldu. Satırlarda 4 gün 3 gece çölde dolaştıktan sonra iki gezgine rastladım. Karnımı doyurdular ve bana bir de deve verdiler yazıyordu. Bu cümleler kasanın şifresini çözmesini sağlayacak bir ipucuydu. Peki şifre neydi?
Yedi deve. Bir deve, bir deve, bir, iki deve, üç deve. Yedi.
721.
Yok.
4 gün ve 3 gece toplam 7 eder. İki gezgin adı üstünde 2 demek. Son olarak bir de deve olduğunu unutmamalıyız. Komiser şifreye girdi, kasayı açtı ve şüphelinin suçlu olduğunu ispatlayan kanıtı orada buldu. Bir şahıs gecenin bir yarısı müzede sergilenen benzersiz bir eseri çaldı. Müzenin güvenlik görevlisi bu olayın bir soygun olduğunu iddia etti. Haberi alan komiser Remzi hemen olay yerine gitti ve güvenliği sorguladı. Adam, müzede devreye geziyordum. Aniden koyu bir gölge gördüm. O tarafa doğru seslendim ama herhangi bir cevap gelmedi dedi. Fakat komiser Remzi bu hikayede bir tutarsızlık olduğunu anladı. Bunun ne olduğunu bulabilir misiniz?
Saçma bu. Saçma.
Yerde sadece bir kişinin ayak izi olduğu görülüyor. Ancak müzede hem güvenlik görevlisi hem de bir hırsız olsaydı iki çift ayak izi olması gerekmez miydi?
20.
Komiser Remzi güvenlik görevlisine daha sonra ne yaptığını sordu. Adam, hırsızın peşinden koştum ve cam kapıyı kırıp sanat eserini çaldığını gördüm. Alarm çalmadı. Herhalde alarmı kapatmıştı dedi. Güvenlik görevlisi doğruyu söylüyor olabilir mi?
Hayır. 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 Bilmiyor. Hangisi?
Kapı gerçekten de kırılmıştı ama aynı zamanda açıktı. Fakat bu kapı sadece bir anahtarla açılabilirdi. Görünüşe göre birisi alarmın çalmaması için kapıyı açmıştı ve sonra izlerini kaybettirmek için camı kırmıştı. Komiser adama bunun üzerine ne yaptığını sordu. Güvenlik görevlisi, suçluya doğru koştum ve onu durdurmaya çalıştım. Ama gözüme doğru bir şey sıktı ve bilincimi kaybettim. Uyanır uyanmaz da hemen polisi aradım dedi. Sizce adam doğruyu mu söylüyor?
Bir tabi bulacak.
Ay ya, ne oldu?
Gözlerinin gayet iyi gördüğü belli. Soygun daha birkaç saat önce gerçekleşti. Güvenlik görevlisi doğruyu söylüyor olsaydı en azından gözleri hala kızarık olurdu. Demek ki yalan söylüyor olmalı. Bunun üzerine hırsızın güvenlik görevlisi olduğu anlaşıldı ve adam tutuklandı.
Yemiyordum. Oydu bu kadar.
Ay ısırdı ama hakikaten çok güzel ya. Abi çok
Yiyemedim değil mi?
Şey,
Haydi bu kadar. Harika Neyse, bye.
Ben at onları.
Bakın.